Dün sabah saat dokuz itibariyle özellikle
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Adıyaman ve Şanlıurfa'daki sel felaketinde on dört kişinin hayatını kaybettiğini, beş kişinin de aradığını açıklandı.
saat dört itibariyle Şanlıurfa'da bu yağış yoğunlaştı. Adıyaman'da bu yağış yoğunlaştı. Özellikle Adıyaman'ın Tut ilçesinde. Ee, bir de
Sel felaketinin yaşandığı Şanlıurfa'ya gelen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ve Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati basın toplantısı düzenledi.
Değerli bakanlarımızla beraber birçok evi yerinde ve özellikle de
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Adıyaman ve Şanlıurfa'daki sel felaketiyle ilgili iki ilde toplamda ölü sayısının on dört olduğunu ve beş kişinin arandığını söyledi. Arama kurtarma çalışmalarının titizlikle devam ettiğini belirtti.
dün sabah saat dokuz itibariyle özellikle deprem bölgesinde de buralarda da e, ciddi bir e, yağış başladı. Bu sabah saat dört itibariyle Şanlıurfa'da bu yağış yoğunlaştı. Adıyaman'da bu yağış yoğunlaştı. Özellikle Adıyaman'ın Tut ilçesinde, e, bir de Malatya'nın Doğanşehir'inde dere taşmaları meydana geldi ve seller meydana geldi. Biz sabah ilk haberi alır almaz Adıyaman'ın Tut ilçesine gittik ve orada e, dört vatandaşımızın sel sulara kapıldığını, sel sularına kapıldığını, aslında on iki vatandaşımız olduğunu, sekiz vatandaşımızın oradan kurtulduğunu ama diğer dört vatandaşımızın sel sularına kapıldığı bilgisini edindikten sonra arama kurtarma çalışmaları başladı. İki vatandaşımız maalesef e, arama kurtarma çalışmalarında e, vefat ettiğini değerlen, e, vefat ettiğini gördük ve e, diğer iki vatandaşımızın da arama kurtarma çalışmaları yirmi beş kilometrelik hatta Adıyaman Tut'ta devam ediyor. Aynı zamanda Şanlıurfa'ya onun hemen akabinde geldik ve Şanlıurfa'da da e, biraz, biraz sonra söyleyeceğim alanlarda Karaköprü Sırrın Deresi, Cavşak Deresi ve Karakoyun Deresi'nin aşırı yağmurlardan taştığını ve etrafındaki yerleşim yerlerine önemli ölçüde, ciddi ölçüde e, zarar verdiğinin tespiti yapıldı. Ve sabah itibariyle de, daha doğrusu saat dörtten sonra başlayan bu e, yağmurun şiddetiyle buradaki Sayın Valimizin koordinasyonunda, Şanlıurfa Valimizin koordinasyonunda daha önceden de uyarıldığı şekilde bugün itibariyle okullar tatil edilmişti.
Bugün itibariyle özellikle kamudaki çalışanların hem yaşlı e, hamileler, hem e, engelliler, hem e, işe gelemeyecek durumda olanlarla ilgili bir e, izin verilmiş idi. E, yine gece yarısı e, dalçıkların tamamı kapatılmıştı. Bir tane dalçıkta e, bir aracın olduğu değerlendiriliyor. Tabii onun oraya nasıl girdiği konusunda arkadaşlarımız elbette ki bir çalışma yapacaklar ama dalçıklar da kapatılmıştı. E, valiliğimiz, Büyükşehir Belediyesi, belediyeler, emniyet, jandarma gerekli tedbirleri, gerek duyurularını yapmak kaydıyla, gerekse de bir takım tedbirlerini almak kaydıyla gerçekleştirmişler.